Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Sakat kal inç.
Yetim kızı.
Çok sarhoşum, karımı döveceğim.
Allah'ım ne olur bana vuramazsın.
Aa, vuramıyorum. Kocasını aldattı. Gözlerimle gördüm.
Yalan!
Kahpe.
İftira! Kör olursun inşallah.
Kör oldum, ne oldu bana?
Oğlum dışarısı çok kötü, gitme.
Git kadın.
Aa öldüm.
Annemin hayali.
Allah'ım çocuğun bir illetten kurtar.
Elim yandı. Seni bıraktım. Ben ateistim.
Allah yoksa şu dağları kim yarattı?
Doğru.
Erkeksin sen, abartmıyor musun? Ben köyden geldim, bana bir iş lazım.
Önce benimle bir gün geçirmen gerek.
Bırak artık, yeter.
Seni kandırdım. Durumumuz çok kötü.
Allah'ım bize bir kapı aç.
Allah'ım kurtulduk.
Ben terörist olacağım.
Karşıki dağlar cenderme.
Aa cenderme öldüm.
Kız ben sana demedim karşıki dağlar cenderme.
Ben fakir bir insanım, bana para verin.
Hayır, git fakir.
Tamam.
Çok fakirim artık.
Sen o adamsın, oh.
Ben fakir bir insanım. Bana bir iş bul.
Hırsızlık yapmaya ne dersin?
Şeytansın sen, dost değilsin, şeytansın. Bu yılbaşını bizimle geçir oğlum. Hayır, mini etekli kızlar dışarıda.
Kes sesini.
Bu evi soyacağım.
İstersen çalma, Allah çarpabilir.
Allah'ım tövbe, o da ne?